Haydi bismillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet, şu anda Pınarbaşı Mahallesi'nden Trabzon'a hareket. Rabbim hayırlı yapacak olduğumuz işlerimizde yardımcımız olur inşallah. Şu anda Pınarbaşı'ndan görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Ve aleyküm ve aleyküm selam.
İsmail mi o?
Evet, hayırlı sabahlar Sayın Mustafa Yurtbay, Aydın Kaldırım, Mehmet Şen, Orhan Kaldırım. Eyvallah, ve aleyküm selam. Ömer Erbay, Ali Kaldırım. Evet, kıymetli dostum Sayın Mehmet Yabancı. Evet, Mehmet Yabancı şu anda Malikane'nin oradan geçiyoruz. Bu da sana özel bir kayıt gelsin inşallah.
İnşallah en yakın zamanda bekleriz. Evet, yerde buzlanma da var. Soğuk bir hava. Tam mevsimi diyelim. Evet, Emirgan mevki. Emirganlı arkadaşlarımıza da buradan kucak dolusu selam olsun. Gurbette olanlara böyle Emirgan mahallesini uzaktan da olsa bir hasret gidersinler. Evet, canlı yayınımızı Küçük Doğanlı Yılmazlar mevki ile inşallah taçlandırıp sonlandıralım. Evet, tüm eş, dost, akrabalara, sosyal medya arkadaşlarımıza yürek dolusu selam olsun. Trabzon Köprübaşı Pınarbaşı mahallesinde. Ahmet Koloğlu, Dursun Aysoy. Evet, fazla buzlanma var. Canlı yayında fazla kendimizi kaptırmadan inşallah sonlandıralım. Kazaya sebebiyet de vermeyelim. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle. Hasan Kaldırım, Şevki Yıldırım. Hepinize selam olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.